Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Neslihan Atagül'ün en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Neslihan Atagül, Yaprak Dökümü, Kara Sevda gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Neslihan Atagül'ün en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.